İstanbul'un Büyükçekmece ilçesinde değeri tam on yedi milyon lira olan Ferrari test sürüşü sırasında kaza yaptı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücünün araç sahibi değil tamir ustası olduğu ortaya çıktı. Kaza öğle saatlerinde E beş Karayolu Ekinoba mevkiinde yaşandı. Piyasa değeri milyonlarla ifade edilen lüks otomobil köprü ayağına çarptıktan sonra ters dönerek kullanılamaz hale geldi. Kazanın ardından sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Ancak işin aslı sonradan ortaya çıktı. Meğer kazayı yapan kişi aracın sahibi değil, tamirini üstlenen oto tamir ustasıydı. Onarımı bitirdikten sonra test sürüşüne çıkan usta direksiyon hakimiyetini kaybetti ve kaza kaçınılmaz oldu. Kazayla ilgili polis ekipleri soruşturma başlatırken milyonluk aracın akıbeti ise merak konusu oldu.
Nasıl oldu?